Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Çok hoşuma giden bir yazı oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. O da nedir? El farku beyne Ahmede ve Muhammedin. Yani Ahmet ve Muhammed isimler arasındaki fark nedir? Yani tabii burada Ahmet ve Muhammed her ikisi de peygamberimizin ismi olması hasebiyle ortaya çıkacak farka işaret edecek. <clears throat> Bakalım bu ilginç fark nasıl yansıtılıyor? Limaza büşra İsa aleyhisselam bi Ahmed'e? Neden İsa aleyhisselam Ahmet ismiyle müjdelenmiştir? Ve leyse bi Muhammed. Muhammed ismiyle değil de neden Ahmet ismiyle müjdelenmiştir? Tabi bu mevzu nerede geçiyor? Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet. Estaizu billah ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'd ismuhu Ahmet. Evet, o İsa aleyhisselam bir elçiyi müjdeliyordu. Nasıl bir elçi? Kendisinden sonra gelecek ismi Ahmet olacak bir elçiyi müjdeliyordu. Yani İsa aleyhisselam kendisinden sonra gelecek o kişinin Muhammed değil de Ahmet olacağını söylüyordu. Neden burada Muhammed seçilmedi? Fil lugatül arabiyye, Arap dilinde Ahmet ismi tafdil. Evet. Ef'alü veznine soktuğumuz sıfatlı kelimeler arkadaşlar ismi tafdil oluyor. Ekberu, ahsenu, asgaru. Burada da Ahmedu, Hamide övmekten Ahmedu ismi tafdil yapılmış gördüğünüz gibi. Nedir? Arap dilinde Ahmet ismi tafdildir. Ke enne tekul, sanki bununla, yani bu kelimeyi İsa Aleyhisselam seçmesiyle ne kastediyor? Örnek veriyor. Heysem bir isim, Hamidün över, yani şükreder, hamd eder, li Rabbihi, Rabbine şükreder. Heysem Rabbine şükretmektedir. Velakin Umar'a, velakinne Umar'a Ahmedun minhu. Fakat Ömer ondan, yani Heysem'den Rabbine daha çok şükrediyor. Yani ismi tafdil kullandığımızda aradaki fark Hamid, Rabbine şükrediyor. Ahmet Rabbine daha çok şükrediyor. Arada derece farkı var. Fe Umeru hune mufaddalun ala Heysem. Yani Ömer burada ne denir? Heysem'e tafdil edilmiş. Yani Ömer Heysem'den daha çok hamd yapıyor. Emme Muhammed fehuve, Muhammed ismine gelince ise ismi mef'uldür. İsmi tafdil değildir. Keenne nekul, yani şurada demek istediği ismi tafdil konusunda özellikle yani Ahmet tafdil olarak belirterek Hazreti Muhammed'in herkesten ziyade Rabbine hamd eden kişi olduğunu, yani İsa Aleyhisselam'ın Hazreti Muhammed'i müjdeleyebilecek kadar üstü olduğunu, kendisinin üstünde olduğunu ifade ediyor. Evet, Muhammed ismi ise ne dedik? İsmi mef'uldür. Keenne nekul, sanki diyoruz ki Umeru min kesreti hamdihi lillah sara Muhammeden. Yani Ömer Allah'a çok şükretmesinden dolayı Muhammed oldu. Yani övülen oldu. Ve ismil mef'ul la yutlaku illa alel mevcud. Yani böyle bir isim kullanılacaksa bu isim ancak var olması gerekiyor. Yani mesela Peygamber Efendimiz dünyaya gelmeden övülen olabilir mi? Olamaz. Yani Peygamberimiz o güzel ahlakıyla, o ibadetiyle ortaya bir ürün, bir ne denir, varlık koyuyor ki Muhammed oluyor. Gelmeden nasıl Muhammed olacak? Dolayısıyla ismi tafdil Ahmet kullanılmasının sırrını burada açıklamış oluyor. فَلَوْ قَالَ الْقُرْآنَ عَلَى لِسَانِ İsa. Şayet Kur'an İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla şunu deseydi, ye'ti min ba'd ismi Muhammed. Yani burada Ahmet yerine Muhammed din geleceğini müjdeleseydi, sara hataen lugaviyen, yani dilsel bir hata olurdu. Allah korusun. Neden? Lienne Muhammeden, çünkü Muhammed likey yutlak yecibu en yekun hâze şahs mevcudun bil fi'l. Yani birinin Muhammed ismiyle isimlendirilmesi için gerçekte böyle bir şahsın olması gerekecekti. Hulika yaratıldı ve bu'ithe ve gönderildi ve hamedallah, yani bu kişi yaratılmış, gönderilmiş ve Allah'a şükretmiş.
hamd etmiş olması gerekiyor ki adı Muhammed olsun. Fasara Ahmedu ehlül ardi. Ehlel ardi, yani Ahmet yer halkı oldu. Ve min huna sara fin nihai Muhammeden. Yani Ahmet yer halkından biri oldu ve sonra buradan da yani yeryüzüne geldikten sonra Muhammed oldu. Ve Seyyidina Muhammed vakte hâzihil beşara lem yekun mevcude. Yani bu müjde verildiğinde Peygamberimiz Muhammed'le ilgili kendisi henüz var değildi. Ve lihâzâ câe alâ lisânil Mesih İsa aleyhisselam. Bu yüzden İsa Mesih'in lisanında bu müjde ismu Ahmet, Ahmet ismi olarak geldi ve keennehu yekul li etba'ihi, sanki İsa aleyhisselam kendisinin yolundan gidenlere ne demek istiyordu? Resulun ye'ti min ba'di, benden sonra gelecek elçi ve Ahmet minni li rabbil alemin. O benden daha çok alemlerin Rabbine hamd eden kimsedir mesajı veriyordu. Ve fî hâzâ i'câzun belâgiyyun şedîd. İşte bunda ne var? Kuvvetli, aşırı bir belagat mucizesi ve ihtiramın minhu aleyhisselam li makamin nebiyyinel a'zam ve İsa aleyhisselamın peygamberimizin makamına bir saygısı var. Evet, bu dersi faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben de bugün ilk defa okudum. Sizlerle paylaşmak istedim. Peygamber Efendimizin isimlerinin en çok kullanılanlarından biri olan Muhammed ve Ahmet arasındaki farkı gördük. Yüce bir ahlak üzere olan ve Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için en güzel örnek olan ve kendisinin deyimiyle ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen bir peygambere ümmet olmak bizim için şereftir. Bu vesileyle böyle bir güzel noktayı açıklamaktan dolayı ben de Rabbime hamd ediyorum. Üsbihu hamiden inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.